Akşemseddin'e Hazreti Hazretlerine fethin zamanı nasıl bildiğini sordular. Cevap verdi. Kardeşim Hızır Aleyhisselam ile ilim ledünde Konstantin'in fethini vaktiyle daha önce keşfetmiştik.
Maşallah hocam.
İlmi ledünle, ledün ilmiyle. Fetih gerçekleştiği gün Hızır'ı gördüm. Birçok veliler ve askerin önünde kaleye girdiler. Kale fetholduktan sonra Hızır kardeşim gördüm ki kale duvarı üzerine çıkmış oturmuştu. Herkes bilmez. İnşallah. Akşemseddin de öyle. Özel görevli. İnşallah. Sultan Fatih kuşatma günleri uzayıp fetih gerçekleşmeyince Vezir Ahmet Paşa'yı Akşemseddin Hazretlerine gönderip fethin kesin zamanını sormuş. Ne gün olacak? <laughs> Yok, o da çok acayip. Yani bileceğini bilmesi çok acayip. O da Cemaziyel evvel ayının yirmi birinci, yirminci günü seher vakti demiş. Sabah vakti.
Maşallah.
Bak en ince detayına kadar söylüyor.